Çiftçilerin bu yıl üretecekleri nohutlar için Antalya Büyükşehir Belediyesi'nden destek geldi. Yaz sezonu boyunca büyüyüp yetişen ürünler sofralarda yerini almak için hasat edildi.
Gazipaşa'nın Yunt Yaylası, yöresel ismiyle Cimbiti Yaylası'ndayız. Mayıs ayında biz buraya nohut hibesi vermiştik. Bugün itibariyle hasatı gerçekleştirilen nohutların ayırma işlemi için, patozu için buradayız.
Antalya'da Muhittin Böcek Başkanımız tarımın içinden geldiği için tarım yapanlara destek veriyor.
Baharda ektik, artık güz mevsimi geldi. Hasadını yaptık. Her zaman onun yanındayız. O da bizim yanımızda. Allah razı olsun. Başkanımıza da çok teşekkür ederim. Desteklerinden dolayı da Allah razı olsun derim. Her zaman çiftçinin yanında.
Antalya için çalışıyoruz.